Değil be. Ta Talha. Bak şimdi buraya.
Efendim.
Sana yine acı videosuyla bir şey vereceğim. Bu elimdeki acıları görüyor musun?
Evet, bunlar turşu biber.
Evet, bunları yersen sana yüz kalak gelecek.
Katlamışsın.
O kokusu gelmeye başladı. Bir koklayabilir miyim? O, o. Evet arkadaşlar, şunu ye.
Ben bunları çerezliyor.
Ah. Al bir tane bakalım, sıkıyorsa ye. Yersen yüz k like. Hadi bakalım.
Ya biliyorum yüz k tamam arkadaşlar yiyeceğim ama yüz like lütfen abone olmayı.
Abone olun arkadaşlar, like atın. Oo, yedi. Da atarsan takipçileri sana abone olacak.
Hı. Ya.
At onu.
Yani arkadaşlar abone olduysanız hemen abone olun, atacağım. Şimdi bekleyelim.
At. Onu da at.
Dur bekleyelim. Attınız mı adamsın.
Oo arkadaşlar. Talha sizin hepsini yedi. Yalanı malanı yok. Zaten burada görüyorsunuz. Alalım. Su içersen takipçi kaybedersin. Talha'ya daha da zorluk. Ben bile bu acıyı belki yiyemem. O hayır Talha. Hastanelik olacaksın lan.